Hello, Japonya'dayız. Biz yurt dışından oyuncak getiremiyoruz. E biz yurt dışına oyuncak almaya gittik. Ne yapalım? Bugün sizlerle birlikte Japonya'daki ilk günümde aldıklarımı açacağız. Japonya Akihabara bölgesine gittik. Akihabara bölgesinde yaptığımız alışverişi göstereceğim size. Sizle paylaşmak istedim. Nasıl sence?
Sen bilirsin.
İlk olarak ilk poşetten şöyle bir Hazbin Hotel figürü çıkıyor. Charlie kutusunda. Bakalım açınca nasıl olacak. İki versiyonu varmış. Biz A versiyonunu aldık. İkinci olarak şöyle bir eski mini ve arabasını aldık. Çok cursed durmuyor mu? Ve sonra Monchichi. Labubu benzeri bunlar biliyorsunuz. Vinil yüzlü işte elli ayaklı peluş oyuncaklar. Monchichi aldık. Pokemon peluşu Espeon. En sevdiğim ikinci Evolution'dır kendisi. Aşırı merak ettiğim bir Disney Prenses sürpriz kutusu aldık. İçinden şunlar çıkıyor. Bakalım bize hangisi çıkacak. Takipte kalın, açalım. Ve yine bir Evolution. Jolteon. Jolteon da Pokemon Go'da ilk yakaladığım Evolution'dı. O yüzden bende yeri ayrı. Ve Licca bebekler. Şöyle göstereyim. Japonya'ya gelmişken kırmızı kimonolu Licca'yı bırakmak istemedim. Çok tatlı. My Melody Licca. Hello Kitty koleksiyonu da yapıyorum. O yüzden bunları da bırakmak istemedim. Bunları derken ikincisi de Kuromi Licca. Şöyle yan yana göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk günden bu kadar alışveriş yapabildik. Tabii uç- uçak yorgunluğu falan filan da var. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.